Evet, herkese merhabalar. Yeni bir fiilimiz var bugün. Set fiili birkaç farklı yönüyle görelim. Bundan sonra daha doğru kullanalım, daha doğru anlayalım. Evet, set fiili bakalım hangi anlamlarda kullanılıyor. Birinci anlamı put in a place, yani bir yere koymak, yerleştirmek anlamında kullanabilirsiniz. Set it on the top. Onu en üste koy. Set this on top. Onu yukarıya koy, tepeye koy anlamında kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde set the books on the table. Kitapları ne yap? Masanın üzerine koy. Set the books on the table. Bu da diğer bir kullanımı. Bir sonraki kullanımına bakalım. Cause something. Yani bir şeye neden olmak, sebep olmak. Bunda dikkat etmemiz gereken set'ten sonraki kelimeye bakacağız. Set free. Özgür bırakmak. Set free. Set on fire. Ateşe vermek. Set on fire. Mutlaka söyleyelim. Set it right. Right, doğru, düzgün. Set it right, onu düzeltmek, doğru hale getirmek anlamında kullanabilirsiniz. Yine bir farklı kullanım, yine çok kullanılan bir anlamı. Establish, yani kurmak, belirlemek, oluşturmak anlamında kullanılıyor. Set rules, kuralları belirlemek, kuralları oluşturmak. Set limits, limitlerini, sınırlarını oluşturmak. Set a goal, bir hedef koymak kendine, bir hedef oluşturmak anlamında kullanabilirsiniz. Set example, örnek oluşturmak için de set'i kullanacağız. Tabi araya başka kelimeler de gelebilir. You are setting a good example. İyi örnek oluşturuyorsun. Hani yaptığın işlerle. Or you are smoking, sigara içiyorsun and you are setting a bad example for the kids. Çocuklar için kötü örnek oluşturuyorsun diyebiliriz. Sigara içenler kızmasınlar. Set a bad example, iyi örnek oluşturmak. Set a bad example, kötü örnek oluşturmak. Set a good example, iyi örnek oluşturmak. Set standards, standartları belirlemek. You are setting the standards too high. Çok yüksek standartlar belirliyorsun diyebiliriz. Bir sonraki kullanımına bakalım. Hazır hale getirmek. Biz onu Türkçe'de bazen kurmak, bazen ayarlamak diyoruz. Bakalım, set the watch. Saatini ayarlamak. Set the alarm. Alarmını ayarlamak. Yani alarmın çalacağı saati. Set the table. Masayı kurmak, masayı ayarlamak anlamında da kullanılabilir. Bir sonraki anlamı fix. O da belirlemek, karar vermek anlamında kullanılabilir. Set a date. Bir tarih belirleyelim. Let's set a date. Hadi bir tarih belirleyelim bu görüşme için, toplantı için. Set a time. Bir zaman belirleyelim. Set a price. Bir fiyat belirleyelim diyebilirler. Bu plaza dilinde dizilerde de dalga geçilen set a meeting. Hadi bir toplantı yapalım, toplantı oluşturalım, toplantıya karar verelim anlamında da kullanılabiliyor. İki tane de kullanım görelim setle ilgili. Sunset. Sunrise güneşin doğuşu, sunset de güneşin batışı. Yani güneşin olduğu yere geri gidişi gibi düşünebilirsiniz burada. Sunset gün batımı veya set in stone taşa yazılı olmak, taşa kazınmış olmak.
Bunu ne için kullanıyorlar? Yani bir şey söylüyor. E bu değiştirilemez mi? Are they set in stone? Taşa mı kazınmış, taşa mı yazılmış, değiştirilemez mi, silinemez mi? Kalıcı mı? Are they set in stone? Evet, bunlar set'in farklı kullanımlarıydı. Tekrar etmekte, not almakta ve mutlaka sözlü olarak ağzınızdan çıkacak şekilde söylemekte fayda var. Böylelikle bir fiili de iyi bir şekilde öğrenmiş olduk. Mutlaka tekrar edelim. Görüşmek üzere.